Yaz aylarına girilmesiyle birlikte hava sıcaklıkları da artış gösterdi. Bu çerçevede yükselişe geçen sıcaklıklara bağlı olarak da meydana gelebilecek orman yangınlarına karşı tedbirler de arttırılıyor. Yangınlara karşı vatandaşlara çeşitli eğitimler verilirken gerekli STK'lar ve kurumlar da hususa ilişkin bilgilendiriliyor. İhtimal doğrultusunda çıkabilecek yangınlara karşı ise ekipler teyakkuz halinde 24 saat nöbet tutuyor. Son olarak Marmaris'te çıkan orman yangınına ilişkin geçmiş olsun temennisinde bulunan Sakarya Orman Bölge Müdürü Ziya Polat, son zamanlarda Kocaeli ve Sakarya'da herhangi bir büyük orman yangınının çıkmadığını aktararak gerekli önlemlerin alındığını ifade etti.
Ülkenin ve dünyanın en büyük sıkıntısı yangın. Yangına hazırlık çalışmalarımız var. Önce iş makinalarımızın bakımı, pompalarının bakımı, işçilerimizin eğitimi, yeni işçi alımları. Bir yandan bizimle birlikte çalışmak isteyen gönüllülerin eğitimi, yangın gönüllüsü adı altında onların eğitilmesi, onların yangına hazırlanması gibi veya işte yangın emniyet şeritleri, yangın yolları gibi yangın eylem planı hazırlıyoruz. Buna göre nerede yangın şeridi, nerede yangın yolu açılacak, bunların hepsini yangın yollarının çevresindeki bakımdan tutun, ormanların bakımına kadar yangına da bir hazırlık dönemi var. İşte bu Mayıs, Haziran'a kadar, yangın mevsimine kadar. Tabii yangının son dönemde küresel ısınmaya bağlı olarak yangın bütün yıla bir bakıyorsunuz, Kasım'da da yangın çıkıyor. İşte hem iş makinelerimize yenilerini katarak genel müdürlüğümüz, yeni teknolojiler alarak kendi aramızda hem bölgeler arası hem genel müdürlüğün kendi içindeki organizasyonlar bu konudaki yangın amirlerinin eğitimi, işçilerin eğitimi, gönüllülerin eğitimi gibi birçok onlarca faaliyeti alt alta dizip bunlarla ilgili yangına hazırlanıyoruz. Yangınla ilgili çok şükür Sakarya Bölge Müdürlüğü, biz bölge müdürlüğümüz ne İzmit'te ne Sakarya'da herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Tabii bunun birinci önceliği ormanlarımızın yapraklı olması ama ibreli ormanlarımızın da olduğu Taraklı, işte Gebze ve Kefken o bölgelerde ormanlara giriş çıkışı zamanında yasaklayarak buralarda herhangi bir yangın tehlikesi yaşanmaması, herhangi bir sıkıntı yaşanmaması bizi de bölge müdürlüğü adına sevindirmiş. İnsanlara, topluma orman bilinci, ormanın kıymetini anlatmaya çalışıyoruz. Bu bilinç arttıkça hem yangınlar azalacak, hem ormanlara olan baskı, ormanlara olan kaçak usulsüz kesimler azalacak. Ormanlar hem alan olarak daralmayacak hem servet olarak azalmayacak. Oradaki yaşam alanını hep birlikte korumuş olacağız.